Urartu döneminde özellikle Van Gölü havzasında, Van Gölü etrafında birçok kalenin inşa edildiğini bilmekteyiz. Bunlardan bir tanesi de Erciş'teki en önemli yerleşim yerlerinden bir tanesinin Zernakitepe olduğunu ve Zernakitepe'de de Urartu kalıntılarını e, biliyoruz. Erciş'te daha önceki suların çekilmesiyle birlikte Madavank mevkiinde e, liman kalıntısıyla ve yerleşim yeriyle karşılaşmıştık. Aynı durum yine e, Sahilkent Mahallesi'nde e, Urartu dönemine ait Van Gölü'nün suların çekilmesiyle birlikte e, mimari mekanların temel seviyesindeki kalıntılarla birlikte iskele e, yapısı da ortaya çıkmış oldu. Muhtemelen tahıl ambarı olarak söyleyebileceğimiz Erciş Ovası'ndan elde edilen e, buğday, arpa gibi başta olmak üzere birçok e, tahılın buradan Deliçay Kalesi'nden ve Madavank mevkiinden diğer Urartu kalelerine e, deniz yoluyla taşındığını söylemek mümkün. Buradaki arkeolojik kalıntılar özellikle Urartu döneminde bize şunu gösterdi ki Urartu döneminde Van Gölü sularının çok daha geride olduğunu bize göstermiş oldu. Bunu Madavank'taki ve buradaki arkeolojik kalıntıların ortaya çıkmasıyla da anlamış olduk. Van Müzesi Müdürü ile birlikte gelmiş olduğumuz alandaki incelemelerde de e, burasının tescillenmesi için e, gerekli e, belgeleme çalışmaları yapılarak kayıt altına alınmıştır.
Van Gölü geriye doğru çekildikçe bize geçmiş uygarlıkların izlerini gösteriyor ve kalbinde barındırdığı nice sırlar olduğunu e, gösteriyor. Erciş'in e, sahil kent mahallesinin hemen kenarında ortaya çıkan geçmiş e, yerleşimlere ait e, izler, yapılar da aslında Van Gölü'nün kalbinde barındırdığı sırlardan birisi. Çünkü Van Gölü tarihinde birçok kez yükselip alçalmış. Bugün sular altında kalan yerler geçmişte aslında geçmiş insanların yaşam alanlarını oluşturuyordu. E, göl yükselince insanlar gerisin geriye gelmişler fakat geçmişte yaptıkları evler, yapılar, yaşam alanları Van Gölü'nün altında aynen kalmış. Göl geri çekilmeye başladıkça karaya çıkan alanlar insanların gezdiği, e, hatta tarım yaptığı, hayvanlarını otlattığı alanlara dönüşmeye başlıyor. Yani bir dönem balıkların yüzdüğü, balıkçıların ağlarını, ağ, ağlarını attığı alanlar bugün insanların hayvanlarını otlattığı, e, ürün ektiği yerler konumuna dönüşüyor.